Ofislerde de kişisel hijyen büyük önem taşımaktadır. Bir kere kişiler ofise girdikleri andan itibaren öncelikle el hijyeni uygulamalıdırlar. El hijyeni uygulamak için su ve sabun yeterlidir ama daha pratik olması bakımından taşınabilir el antiseptikleri daha kolay ulaşılabilir ve daha kolay uygulanabilir. Bu uygulamalardan sonra bulunduğumuz ofis içerisinde eğer tek başınıza çalışıyorsanız maske kullanmanıza gerek yoktur. Ancak birden fazla kişi aynı ofiste, aynı ortamda çalışmak zorundaysa, mesafelerini koruyamıyorlarsa maske kullanmaları gereklidir. Bunun dışında ellerimize temas ettiğimiz bütün yüzeyleri sanki virüs varmış gibi düşünerek davranmalıyız. Bunun dışında ellerimize sık sık el hijyeni uygulamak da gün içerisinde faydalı olabilir. Ofis ortamında eğer bir toplantı yapmak gerekiyorsa burada da temel prensipler aynen korunmalıdır. Birincisi, aralardaki mesafe en az 2 metre olacak şekilde dizayn edilmelidir. Kişilerin maskelerini hiç çıkarmadan toplantıyı devam ettirmeleri gereklidir. Ofislerdeki önemli bir risk alanı da kişilerin maskelerini çıkarmaları gereken durumlardır. Yani yemek yedikleri ya da herhangi bir şey içtikleri durumlar. Bu tip durumlar kişilerin birbirlerine daha fazla yakınlaştığı, sohbet ettiği ve virüsü birbirlerine bulaştırabildiği dönemler. Unutmayalım ki kişiler semptom geliştirmeden önceki birkaç gün hastalığı bulaştırabilirler. O an için hiçbir semptomu olmayan ama virüsü taşıyan asemptomatik bireylerde bulunabilir. Bu kişiler virüsleri özellikle maske taşımadan çevrelerine kolaylıkla bulaştırabilirler. O yüzden yeme içme alanlarında sosyal mesafenin korunması diğer tüm aktivitelerden daha büyük önem taşır. Ofise giren kişiler kendi gündelik kıyafetleriyle ofise gelmeyi alışkanlık haline getirmiş olabilirler. Eğer mümkünse ofise özgün üniformalar, formalar ya da kıyafetler seçilmeli. Ofiste bu kıyafet değişimi sağlanmalı. Akşam çıkarken de ofiste kıyafet değişimi yapılarak dışarıdan herhangi bir virüs getirmemek ve varsa da ofisten eve herhangi bir virüs götürmemek hedeflenmelidir. Sağlık bizimle başlar. Sizin alacağınız önlemler sağlık çalışanlarının bir parça nefes alması demektir.